O Ses Türkiye ikinci tur Seda Sayan'ın takımıyla devam ediyor. Alkışlarınızla Seda Sayan'ın yarışmacıları geliyor. Ve ilk performans Şafak Gürtürk'ten. Başarılar Şafak.
Söyle biten aşktan başka elde ne var? Üzülüyorsan bile belli etmiyorsun. Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Sonu olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş sahilden izlerimizi.
Arabatlar yakın eder Irak'ı, Arabatlar yakın eder Irak'ı. Yüce dağdan aşan yollar, yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Yollar bizimdir.
Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can get me to the when I need you come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. You can give them more, more, you can rock the score. You can turn me upside down, inside out. You can make me feel and real deal. I can give it to you anytime because you're mine.
Gülüşlerde, gülüşlerde, sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
O gedib qalmışam həsrətindəyəm. O gedib qalmışam həsrətindəyəm. Neçə nağmə qoşum, neçə dillərə, dost gedib özümə gələ bilmirəm. Elə bil əllərim yox olur mənim, Gözümün yaşını silebilmirem.
Way down inside, woman, you need it. Love. I want a whole lot of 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 love. Yeah.
Alkışlarınız Seda Sayan'ın takımına geldi Bahar'cığım. Yarışmacılarımızı alabilir miyiz? Tebrikler arkadaşlar.
Harikaydınız. Herkesin önünde teşekkür ediyorum size. Beni seçtiniz. Benimle yürümek istediğiniz için. Ee, hepiniz muazzamdınız. Çok güzel bir seçim yaptım. Kimse kimseye kırılmayacak. Harika bir şey buldum.
Ne diyorsun?
O sesle ilk defa bir şey buldum Hadise.
Neymiş canım?
Söylesene ne buldun ya?
E söylüyorum işte.
Ha tamam.
He, dur söylüyorum.
Söyle bacım söyle. Söyle.
<laughs> Ay, çatla oğlum. Çatla.
Çatla, çatla,
Çatla.
Merak ettim ya.
çatla.
Çatla, çatla kaderim çat.
Çatla bile çatla.
O başka şarkı.
Bak tepkilerine bayılıyorum. Ne buldun diyorum. Sana ne be diyor. Sen diyor ne buldun diyorsun. Çatla oğlum diyor. İşte söylemeye de gelmiyor yani.
O Ses Türkiye'de yoluma devam etmek istediğim ilk isim.
Abla bunu mu buldun?
Bu zaten yarışmanın formatında var.
Bu zaten vardı.
Böyle yapıyoruz zaten.
Bekle bak bekle geliyor.
Ha.
İlk isim Bahar
Bahar bir üst tura geçmiş oldu. Tebrik ediyoruz. Böyle alalım.
ve O Ses Türkiye'de yoluma devam etmek istediğim ikinci isim. Dört erkekte kırılmayacak çünkü iki hanımefendiyi seçmiş oluyorum. İkincisi Sıla Sıdıka Zeynep.
Alkışlar Sıla için.
Hey!
Bir üst turda tekrardan göreceğiz Sıla'yı.
Evet, beyler kırılmayacak.
Başarılar.
Bir şey söyleyeceğim.
Buldum.
Arkadaşlar bu bu buluş için, bu buluş için, bu buluş...
Ben buldum. Yalan mı Hadise? Buldum işte. Dördü de kırılmaz. Hanımefendilerin öncelik.
Teşekkür ederim, sağ ol Sedacığım.
Ya.
Ben bu buluş için Seda'ya bir alkış istiyorum lütfen.
Ben sana...
Gel.
Erdem Bey. Kırılmadınız değil mi? İki hanımefendiyi seçtim ama hakkınız var daha.
Bugün daha bugün daha uzun bir altı tane erkek gelsin sana da ben göreyim bakayım senin buluşma oluyor.
Eyvah.
Evet.
Eyvah.
Doğru.
Hakkınız var.
Evet, bir şansları daha var.
Arkadaşlarım sizlerden seçebilirler, evet.
Murat Boz, Hadise ve Beyaz. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Alkışlar Seda Sayan'ın takımı için. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Umarım tekrar karşılaşırız.